Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün tekrardan e, tekrardan derken Gangstar Vegas oynuyoruz. Gidelim. Koş lan. Şuradan bir kamu orası alak. <clears throat> Burada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Sağ olmasın arkadaşlar. Siyah olsun, tamam mı? Çık. Evet, gidelim şöyle ananı. Dayı çık. Dayı sen de çık. Hop. Yık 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 yık. Oh mük. Çık lan. Oh siktim seni de üstünden geç. Amına koydum motorlar sizi. Uh. Lan arkası çok güzel oldu arabanın amına. Git git git. Tofaş versus Bugatti. Var Recep vardı lan içeride. Kaç kaç kaç. Şöyle gidik. Lan çık amına. Top. Senin yüzünden kaza yaptım. Gidelim. Uf Maserati. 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 Kim al oldu? Çekil yolumdan. Lan limuzin var arkadaşlar. Ananı sikeyim. Ananı. O siktim de siktim. Uf. Uf. Al şunu. Ananı sikeyim ya. Senin araba sürmene, senin araba sürmene sokayım diyeyim ben arkadaşlar. Çünkü demeyin ama. Canım istemiyor. Sen bu orospu niye lan bu kadar? Sen nesin be? Sen nesin? Aga dur, aga dur, aga dur, aga dur. Abi şu arabayı sal. Sal. Sal karşım. Hmm. Kardeş sen kimsin? Çık. Bak karşınızda orospunun arabası var. Basalım. Amına koydum, bu ne yapıyor ya? Orospu çocuk. Ben şöyle. Ha bu orospunun çocuğu yine mi bindi? Gel buraya. Ha amına koydum. Ananı s- Anan motorlar sizin amınıza koy. Salak ya. Korktu vurdu. <laughs> Damn. Bu arada arkadaşlar böyle ses falan çok çıkıyorsa yani bana hiç şey yapmayın arkadaşlar. Çünkü ben yeni başladım YouTube'a. Amına koydum. Ananı s**.
Hmm. Onunu polisin yanında adama vurdu. Salak polis. Çık. Hadi al. Sen polis miydin lan? Değildin değil mi? Şuradan şöyle. Oh. Lan orospu ters yoldan mı gidiyorsun? Sen ne yapıyorsun? Arabanın masa çok maşallah çok güzel oldu ya. Şu araba ne? Şu araba güzel mi? Şu araba güzel mi? Gelmiş daha. Boşuna şey yaptık. Daha güzel araba gelmiyor bunda da. Sen ne sen olmaz. Olduk arkadaşlar. Evet. Ne vardı? Uf. Bunun yenisi var. Alalım hemen. Bir tane var hem de. Oha birader. Uç. İn aşağı. Aman ya. Sizin gibi polisim ben amına koyayım. Hiçbir şey yapmadım kadına. Arabadan attım lan. Lan push çık. Daha demin can atıyordu çekileceğim diye. <gasps> Çık. E, arabayı da bok ettik. Ne yapacağız? Tabii ki de şu motoru çalacağız. Gel dayı. Dayı gel. İn aşağı orospu çocuğu. Motoru da düşürdü pezevenk. Şöyle. Hmm. Arkadaşlar küfür yani küfür istemiyorsanız yazabilirsiniz yorumlara. Tabii beni çok kişi izlemez ama küfür istemiyorsanız yazabilirsiniz. Küfür etmem yani. Ananı. Pardon arkadaş. Güzel araba mı da şu? Yok ya, motor dayla takıldı bakta kaldı. Ha? Gerizekalı ne bekliyor?
Evet. İki saatten beri konuşmuyorum ben. Bir şey oldu. Ananı sikeyim. Hmm, evet. Bugün ne mi yapacağız? Bugün ne yapacağız ben de bilmiyorum. Bugün sıçacağız. Bugün osuracağız. Öyle yok arkadaşlar. Kafadan sürüyoruz. Yani severseniz çekeriz. Şu motorumu alsın. Yani zaten mi? Neyse. Hadi bin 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 bin. Orospunun evladı ya. Evet. Gel buraya orospunun evladı. Hmm. Çık amına, para var orada, alak onu. Oh. Oha, bizim altı yüz on sekiz bin T L'miz mi var lan? Oha. Daha yeni öğreniyorum amına koyayım. Ananı sikeyim. Ne lan? Adam tövbe edip yuvarlanıyor lan. Adamı secdeye soktular. Bir de dışarı çık tam olsun abi yani. Bin, bin motoru sikme bin. Motoru sikme bin. Bin. Aga o neydi? Ben niye hiç konuşmuyorum ya arkadaşlar, konuşmuyorum ben. Sanki beni biri dinlemiyormuş gibi geliyor arkadaşlar bana. Ama siz dinliyorsunuz. Hmm, o neydi lan? Biri daha öttürüyordu aynı biz gibi ya. Şöyle. Oh. Evet arkadaşlar, şöyle gidiyoruz. Ee, o, bu, bugünkü görevimiz bir müzik bulmak. Arkada vardı o ışınlanmıştır. Biz salakız burada, salakız. Salak değil salakız. Salak. İn.
Uf, polis ne pek yedi. Uy, soktuk ovaya. <laughs> Zalasın dursun velet. Çıkın lan. Amına koydum. Hmm. Bizi burada sikecekler ha. Oh yeah. Ne? Alsana. Alsana. Buraya düştük de mükemmel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar.
Efe nereye?
Aha, ya burada yok.
Nereye gitti?
Bilmiyorum. İçeridedir.
Hı. Bir şey söyleyeceğim. Ben sana şeyini götüreceğim ya. Lehim makineni.
Hı.
Ona ne götüreceğim? Onun macunu götüreceğim. Bir de şeysini tel mi götüreceksin?
Hı.
Nereye onlar? Orada var mı la?
Orada çantanın içindeydiler.
Hangi çantanı?
Sen beni görüntülü ararsın ya.
Tamam. Ben de öyle düşünüyorum zaten.
Hı. Evet arkadaşlar, e, daha demin babam geldi. O yüzden biraz konuşmaya rahatsız oldunuz. Evet. Tek çocuk lan. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.